Evet arkadaşlar, şu an 20 dakikalık sürenin 10 dakikası yarısına geldik. Şu an açıp bakacağız. Evet, açalım. Evet, şu an göründüğü üzere kızarmaya başlamış. Bir 5 dakikada kızartabiliriz, pişirebiliriz. Ondan sonra tekrar çevirebiliriz. Bunu 20 dakikaya ayarlamıştık.
Kaldı yani.
10 dakikaya, 5 dakika sonra daha yapacağız. Ekstradan çevirdikten sonra bir 10 dakika, 15 dakika daha ayarlayacağız. Yani ilave bir 10 dakika daha olacak.
20 dakikada tam kızarmıyor yani.
Evet, görüşmek üzere.